Bak klan kalesini yükseltsin diye ben milletin gırtlağını çökmüşüm burada.
Tamam.
N P bastırmışım, K C bastırmışım, bot bastırmışım.
Tamam şu an mesela hani hiçbir şey hiçbir şey yapmamış olduk ya hacı.
Sen bir N C S atıp bak bir N C S atıp tersleyip
Bir şeyler yapmış olduk yani, onu demeye çalışıyorum.
ya ne yaptın kardeşim sen şimdi öyle bir konuşuyorsun ki bana dünyaları mı verdin?
Hayır.
E ne yaptın?
Senden dü- senden dünyaları da istemiyoruz.
Ya kardeşim at I B A N, bak at I B A N, harçlığım yok da ben sana I B A N'ına para göndereyim kardeşim.
Payı istiyoruz.
Ben drop'tan bir şey vermem, ben cebimden veririm.
Vallahi biz konu konu
O da senin bak o da senin karakterine istinaden.
Bu, üs- bu üsluplar çok yanlış Rıdvan. Bu üsluplar çok
konu
Ya kardeşim bak yanlış değil.
yanlış yani ben sana diyeyim. Hani dün Beko da bana diyor ki
Yanlış değil bak.
konunun
yedi yüz elli K N P bas diyor, payını vereyim diyor. Ben ona dedim ki öncesinde payı dedim hesapla çıkar.
ya kanka Beko burada mı?
Yani bu mantıklı bir konuşma şekli değil, ben
Beko hayal mi görüyorsun kanka?
Ne hayalinden bahsediyorsun Güngör?
sana söyleyeyim yani.
Yani bu normal bir akıllı bir davranış değil yani bence.
Bence sizin yaptığınız çok akıllı bir davranış değil.
Bak X'i var senin orada K S C'nin altında, K S C'nin altında K
Çapulculuktan başka bir şey değil.
Çapulculuk mu?
S C'nin, K S C'nin altında Erman var. Senin K S C'nin altında bak. Senin isminin altında partiye bak.
Oğlum ben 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 drop'umu almaya gelmişim.
E, e, Erman Erman klana geldi.
Neyin çapulculuğu?
Erman klana geldiği gibi ne yaptı biliyor musun? Dedi ki kardeşim dedi siz bu klanı dedi bu hale getirmişsiniz. Yaz P M at sor. Klanı bu hale getirmişsiniz. Bu ranka getirmişsiniz. N P'nin dışında payıma kaç materyal ve kaç tane e, gold bar şey e, K C düşüyorsa bana yaz. Ben tutayım bunları karşılayayım dedi. Ya sen bakıyorum iki defa klan boss'una girmeyle klana ortak oldun ya.
E tamam. Lan neyin ortak ya? Ya ben sadece girdiğim drop'un payını istiyorum. Diyorum ki gerisini bak vermiyorum de eyvallah diyeceğim ya.
Kardeşim ben klan boss'undan vermem. Harçlığın yoksa söyle atayım. At I B A N'ını atayım.
Neyin harçlığı? Neyin harçlığı abi? Sen kaç yaşındasın? Ben kaç yaşındayım? Neyin harçlığı?
E kardeşim yaşına göre davran o zaman.
Bak bu yaşına göre davranış olgunluk bir hareket. Ben on beş gündür bir tane kimseye pay için pim atmadım. Bir tek Emir'e pim attım, dedi ki daha paylamadılar kanka dedi. Haber edeceğim tarzı bir şey dedi. Tamam dedi.
Bizim on beşinden on beşine pay. Bir ikincisi. Kardeşim kimse sizin drop almanıza taraftar değil. Klana caka satarak buradan gittin çıktın. Millete artistlik yaptın da gittin.
Klana, klana neyin cakası atası? Ben sana ben sana ben sana yazmadım mı Rıdvancı?
Ben sizde yok şu potansiyeli bulamadım, yok bunu bulamadım. Server, server'ın birinci klanına bak, server'ın birinci klanıyız abi biz.
Dedim ki
Yok şu potansiyeli bulamadım, yok bu potansiyeli bulamadım. Yok şöyle olmadı, yok böyle olmadı. Ben yanındaki arkadaşlara bir şey demiyorum. Ben senin için konuşuyorum. Yanındaki arkadaşlar sen ne dediysen ona göre geldi bu adamlar buraya.
tamam.
Yani diyeceğim o. Klan drop'undan ben bir şey vermiyorum kardeşim. Bana I B A N'ını at, ben sana para göndereyim.
Ya bu üsluplar gerçekten boş üsluplar.
Ya niye boş üslup?
Böyle ne siz konuşun, tamam bak ne siz konuşun ne biz duymuş olalım.
Ya Güngör. Bak insan gibi söylüyorum. Kardeşim bu klana en düşük N P basan adam beş yüz K N P bastı. En düşük, en az P K'ya çıkan adam.
Tamam.
Onun dışında kelle başı minimum beşer bin K C bastı bu adamlar.
Ya o adam şu anda o adam şu anda senin senin şu anda klanında droplardan faydalanacak, devam edecek, alacak.
Bu adamların bastığı N P ile K C.
Yani bu adamın almış olduğu hak da bu. Sen gelmeyen adama gene vermeyeceksin.
Kardeşim.
Gelen adama vereceksin. Doğru mu?
Kardeşim bak.
Ben de diyorum ki ben o gün bu dropta var idim.
Anlatıyorum. Bu adamlara kıyasla bak, bu adamlara kıyasla kendini karşı karşıya koy. Bu adamların yaptığına bak, senin yaptığına bak. Ben de sana bunu söylüyorum.
Allah hacı biz çok büyük bir bilmiyorum ya. Bakış açımız farklı ya.
Ranger diyorsun. Ranger bak, Ranger diyorsun.
Bakış açımız farklı.
Bakış açı bak, bakış açılık bir şey yok. Güngör burada bak. Bakış açılık bir şey yok. Nerede bu ya? Burada bir tek fantazi var. Sen varsın. Doğru mu?
Vallahi ben bilmiyorum. Ben K S C'yim. Ben...
Doğru. Kardeşim Beko.
Evet.
Şu Excel'i bir açar mısın bana WhatsApp'tan?
Açıyorum.
Blue Dragon çıktığında ben de vardım. Clan Dungeon'da.
Ulan Dungeon'da burada olan belli.
Rangers'ta da varımdır büyük ihtimalle.
Bak. Burada olan belli. N C S'siz iki kişi var. Güngör, Fantazi.
Atsana bana bir K S C'yi Güngör. Ben vardım çünkü düştüğünü hatırlıyorum canım.
Açtım abi.
Al ben sana da attım.
Bu K S C sizde yok mu? Siz K S C almıyor musunuz?
K S C bizde değil. Emir'de var. Emir'de iş yerinde şu an nöbette.
Al kanka. Pa- Yani bir tık partiye dikkatli baksan zaten görüyorsun K S C'sizleri. N C S'siz bu arada X iki I falan var.
Erman, Erman'ın klana, klana gelmeden bir gün önce oldu o Erman.
Onu bilmiyorum da. Yani Güngör var.
Abi beni ilgilendirmez ki.
Başka kim var?
Neyi ilgilendirmez Güngör?
Ben, ben K S C'yi hemen atmam ki.
Fantasy nerede? Fantasy var. Ben de varım orada.
Niye atayım? Ben bir aidiyet hissetmeden. Ben sana da yazdım bunu.
Güngör neyi ne yapayım anlamadım. Ne diyorsun sen, anlamadım ki ben.
Bak hani N H S'siz muhabbeti dönüyor ya.
Hayır, N C S'siz değil. N C S'si olmayan bir siz varsınız klanda. N C S'siz iki kişi var. Bir senin çar var, bir de fantazi var.
Tamam benim getirdiğim arkadaşlar var.
Ben ben de diyorum ki K S C'ye bir tık daha dikkatli bak.
Abi senin getirdiğin Russell var abi burada.
Var zaten başka adam da var orada. Kim var?
Russell. Başka da kimse yok.
E, tamam.
O da benim işte.
Evren sen de varsın üçüncü sırada.
Ya, yok hayır ben biliyorum zaten ne düştüğünü yani. O yüzden diyorum nasıl yokum K S C'de diye. Baktım sadece varız orada.
Discord, Discord, Discord'un fotoğrafında yoksun. Ben o günü hatırlıyorum. Sen bana yazmıştın. Discord çok kalabalık. Sen bana haber et ben gireyim demiştin. Tamam, Discord'da yoksun.
Hmm.
Discord'un K S C'sine bakıyoruz biz şu an.
Oyun K S C'sine bak kanka, partide kaçıncıyım? beş, altı, yedi mi?
Bir dakika.
sekiz mi ne zaten?
Telefon.
Orada duruyor. Beko ne kadar pay vereceksin ya bir milyon N P basınca ben?
Ne kadar pay vereceğim?
Ya bir söyle de ona göre N P kasmam lazım benim ya. Siz şimdi server'ın en iyi klanı olduğun için sen iki günde kasıyorsundur bir milyonu.
Sen N P'ni kas da ondan sonra ondan sonra ondan sonra konuşuruz. Sen N P'ni kas önce.
Çok az kaldı ya. Sen söyle de payı ben ona göre kasayım.
Sen önce bir kas da ondan sonra pazarlığımızı yaparız.
Pay olaylarında pazarlık olmaz. Biz Arvat'ta ilk Warlord Pendant'ı düşürdük.
Biz B P pazarlığı yapacağız.
Tanıyıp tanımadığımız adama da aynı parayı verdik. Kuruşu kuruşuna abi.
Biz B P pazarlığı yapacağız.
Bu işler böyledir.
Sen ya boş boş konuşma Evren bana burada.
Ya boş konuşmuyorum oğlum. Dün senin yazdığın şey çok boş. <laughs> Bir de düzenlemiş onu.
<clears throat> Evren bak ben burada ben burada elli elli beş tane adamın hakkını iki kişiye yedirmem. Üç kişiye yedirmem.
Oğlum zaten herkes hakkını almaya devam etmiyor mu?
Benim
Bana bir onu de.
Ya ne sen neyin hakkından?
yedi yüz elli K N P basan adam.
Ya senin
Biraz önce Rıdvan'da beş yüz diyor. O iki yüze kadar düşer birazdan.
senin ne hakkın?
Çıkarıp
La oğlum git de dördüncü seviyeye bir klan bas bakayım ne kadar N P'n gidecek.
ya oğlum gider gitmiyor demiyorum ben zaten buna.
Ya boş boş konuşma o zaman burada.
Ben klana verilen emeği göz ardı etmiyorum zaten. Şu an klandaki o arkadaşlar hala o dungeon'a girip o moba vurup
E, on dakika on dakika on dakika on dakika hel tutmanın emeğinden mi bahsediyorsun bana şu an?
neyi?
on dakika hel tutmanın emeğinden mi bahsediyorsun şu an?
Aynen. Hacı ne fark eder ki?
Sen ne yapıyorsun T P M ile girip?
Ben bu klana ne kadar K C bastım, N P bastım, G B bastım. Hangi birini yaptın?
Ya tamam bunu zaten yaptıysan zaten bunun karşılığını da bunun karşılığını da
Kanka bunun jobla bir ilgisi yok ki amına koyayım. Asas olsam okçu olup üç tane ok mu sıktın diyeceksin. Ne diyeceksin?
hayır sen bunu sonuçta yapmanın mantığı ne? Ya babanın hayrını yapmıyorsun. Ne yapacaksın? Sonuç olarak mantık olarak bundan bir gelir beklentisi içindesin.
Tamam. Şimdi ben gelir beklentisi içerisinde değilim.
Doğru mu? Karşılıklı yani.
beşinci seviyeye kadar biz gelir beklentisi içerisinde değiliz.
Ya bir şekilde hayır şu an sekiz bak klanların mantık oranı.
beşinci seviyeye kadar götüreceğiz. Geçtik. Geçtik. Her şeyi geçtik. Ben sana tamam. Bir dakika bir dinle. Ben sana her şeyi geçtim. Benim şu an dışarıdan dün bir tane adam aldım mesela klana C C Price. Adam ne dedi? Ya dedi ben şimdi K S C basacağım dedi. dördüncü seviyeye kadar getirmişsiniz klan. Drop drop falan da alıyorsunuz. Beni dedi üst klana alacaksanız dedi. Benim bu klana dedi bir şeyler yapmam lazım dedi. En azından ben droplardan pay hak edeceksem benim de bir katkıda bulunmam lazım.
Yani süreklilik, süreklilik kaybeden.
Ben o adama kalkıp da bir saniye, bir saniye bir bitireyim. Ben o adama kalkıp da kardeşim biz senden önce biz bir dakika dinle.
Dolaşıp geliyoruz ya ben anlamadım amına koyayım ya.
Biz senden önce şu kadar şu kadar şu kadar emek verdik. Ee, şu kadar şu kadar da drop aldık deyip hepsine bir saniye ya bir dakika bir bitireyim.
Bana, bana deseydiniz,
Önce bir birbirimizi anlamayı öğrenelim.
deseydiniz o şeyi
Ya Güngör sen konuşmayı bilmiyor musun? İletişime geçemiyor musun insanlarla?
ben, ben geçiyorum da aynı şeyleri beşinciyi konuşuyoruz. Ben dayanamıyorum anladın mı?
Tamam demek ki anlamadığın şeyler var ki anlatabil anlat anlatmaya çalışıyorum.
Abi.
Şimdi dinle. Ee, bu adam dedi ki bakın emek vermişsiniz. Ben de dedi bir katkıda bulunmak bulunmak e, mecburiyetinde hissediyorum kendimi dedi. Biz de dedik ki kardeşim bak biz senden önce bu kadar o kadar para harcadık. Şu kadar şu kadar da drop aldık. Ben senden kalkıp da tamamını isteyemem. Eski droplara da dahil edemem. Sadece bize K C desteği yaparsın. Bundan sonraki süreç içerisinde örnek veriyorum beş K K C atarsın, on K K C atarsın. Üzerinde de ne kadar N P'n varsa onu basarsın. Biz seninle devam ederiz. Sen bunların hangi birini yaptın da benden bir şey bekliyorsun?
Hiçbir hiçbir şey yapmak zorunda değilim. Çünkü ben
Zorunda değilsen ben de sana drop vermek zorunda değilim.
alakası yok ya, o benim hakkımla sen neyden bahsediyorsun ya?
Nasıl hakkın oluyor? Sen Bowl'daki boss'la klan boss'unu aynı mı tutuyorsun?
Ben, ha, tabii ki aynı tutuyorum ya. Sen peki klana girişte bana bunu söyledin mi? Dedin mi ya sizin hiçbir hakkınız yok?
Sen Bowl'a, Bowl'a gittiğin boss'taki boss'a için emek veriyor musun ya?
Sen dedin mi? Sen dedin mi bana girerken klanda? Ya sizin hiçbir hakkınız yok. Böyle bir bizim N H S şartımız var. Klana N P şartımız var.
Şimdi Güngör, siz klana,
Oğlum şöyle bir şey var.
Dedin mi?
klana girerken bir dakika. Klana girerken biz her şeyi anlattık dedik.
Beko senin anlamadığın.
Bak kardeşim bir gün iki gün gelin bakın deneyin.
Sonra, yok bana anlatılan neydi biliyor musun Rıdvancığım?
Ondan sonra kardeşim hı,
Dedin ki payın yüzde ellisini ben alıyorum. Klanı ben yükselttim. Eyvallah dedik, bir şey demedik ki.
tamam ama sen klana ait ait- hani e, klana ait olduğuna dair ne yaptın bana?
Sonra, sonra hayır.
Kurban olayım ne yaptın? N P mi bastın?
Tamam da sonra ya iyi de sonra uyuşamadık bir şekilde, bize uymadı.
K C mi bastın? E, o- o-
Biz müsaade istedik. Ve olan süre zarfındaki drop'tan, ki bu bir adet şu anda bir adet drop'tan payımı istiyorum. Başka bir şey değil. Ki ben dört kişi için buradayım.
Dört kişi.
Monte'de var mı yok mu bilmiyorum. Hatta şu an K S C'de üç kişi var.
Hadi çorap da bulayım sana.
Kardeşim bak. Beko.
Evet abi.
Beko.
Evet abi.
Abi şu Excel'i bana bir atar mısın?
Bu şeyde iletiyorum abi tekrar. WhatsApp'ta var.
Bir iletsene abi bana. Bir dakika babacığım. Bir dakika. WhatsApp'tan geçmişten mi bakıyorsun sen onu?
Hı hı.
Bağlantılara bak.
İlettim abi.
Nerede bu? bir, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Hesap. Nerede bu şey Excel? Kızım bir dakika durur musun? Bir dakika babacığım. Kardeşim yüz elli sekiz lira para yapıyor. Hesap makinesi yüz elli sekiz çarpı üç çarpı üç. dört yüz yetmiş dört lira para yapıyor. Atın IBAN.
At Evren İban.
At, ben böyle bir çapulculuk görmedim ya. Vallahi kardeşim sen çapulcusun.
Bu, bu, ya, bu yanlış kelime.
Güngör sen, sen Knight'taki klanda da çapulcuydun.
Bu yanlış kelime. Bak dört yüz elli lira ben ben sana beş yüz sefer beş yüz sefer çapulcu derim ben sana.
Bak ben, ben, ben açık konuşayım.
Kimseye sen çapulcu diyemezsin.
Ya sen çapulcusun.
Bak ben sana at I B A N'ını, ben sana beş yüz lira atayım.
Sen çapulcusun.
Üstüne çapulcu değil.
Sen, sen, sen çapulcusun.
Bak çapulcu değil. Çapulcudan farklı şeyler de söylerim.
Sen çapulcusun. Arkadaştan I B A N alır, ben arkadaşa atarım parayı abicim. Sen çapulcusun.
Sen ne kadar yapıyor dedin ya? Çok fazla kelime yapmayın abi.
Kankacım, kankacım.
Söyle ne kadar yapıyor dedin fiyat olarak.
Kankacım bak ben kelime yapmıyorum. Benim lafım size değil, bu yavşağa. Knight'ta da böyle bir mevzu yaptıydı benim. Magetimimdeydi, anladın mı? Benim bunlara verdiğim K C'nin adlı hesabı yok. Bilmediğiniz şeyler var.
Kar- Ya Rıdvan ben de bu oyunu yirmi senedir oynuyoruz.
Bu çapulcu.
Benim kimsede ne beş yüz K'm kalmıştır ne kimseye beş yüz K borcum vardır benim.
Kardeşim bende de kalmadı. Bak biz milyonluk ticaret yapıyoruz burada.
Tamam mı?
Benim ağrıma giden konu ne biliyor musun?
Ya senin işin gücün bilmem neyin benim umurumda değil dostum.
Bak ben sana söyleyeyim. Bak bak ben sana bak bak ben sana bak ben sana bir izah edeyim. Bu adam bizim klanımıza gelirken sizle konuşmadan önce dedi ki kardeşim dedi biz dedi geliriz N C S'mizi de basarız. Sıkıntı değil. E, N P desteğimizi de yaparız. Problem değil. Klan kalesi için ne gerekiyorsa elimizden geleni yaparız dedi. Bu şekilde geldi bize. Durumu bu. Sana nasıl anlattı, nasıl lanse etti bilmiyorum. Onu artık kendi aranızda konuşursunuz. Bana bir I B A N atın. Ee, ben size kaç dört yüz yetmiş dört mü? Hemen atayım.
altmış beş M para yapıyor. altmış beş M'i getir oyundan ver ya.
Oyunda param yok şu anda. T L olarak hani hemen I B A N'ınızı atayım. Bir I B A N atın bana WhatsApp'tan ya da Discord'dan.
Beko server'ın birinci klanısın dayı. Bir altmış beş M çıkar da getir bana hadi.
Ya kardeşim bir I B A N atın.
Ben vermem kardeşim sana para mara.
Ben bunu paydan saymıyorum. Ben bunu cebimden veriyorum size. Ben bunu klanın drop'undan vermiyorum. Kendi cebimden veriyorum.
E, tamam dostum benim ihtiyacım yok I B A N'ıma beş yüz lira gelmesine şu an sağ ol.
E tamam kardeşim, güle güle. Bu kadar amına koyayım. Ya Güngör muhatap ettiğin yavşaklara bak bizi ya.
Abi ne oldu ya? Kavga çıkmış.
Ben de ben de dedim anne dedim sağ.
Amına koduklarım.
Çapulcu ya, vallahi çapulcu.
Videoyu aldın mı abi?
Aldım aldım.
At abi videoyu hemen internete yükle.
Şimdi kaydı.